Bursa Büyükşehir Belediyesi Kestel'e açık hava tiyatrosu kazandırıyor. 4 milyon liraya mal olması beklenen tiyatronun 2017 yazına yetiştirilmesi planlanıyor.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, Kestel'de yapımı devam eden Açık Hava Tiyatrosu'nda incelemelerde bulundu.
Kestel halkının her türlü organizasyonlar yapılacağı, kültürel, sanatsal, sosyal faaliyetlerin gerçekleşeceği güzel bir açık hava tiyatrosu.
Kestel Belediye Başkanı Yener Acar'la birlikte çalışmaları denetleyen Altepe yetkililerden bilgi aldı.
Burada yaklaşık 1500 kişinin izleyebileceği güzel etkinlikler olacak.
Esentepe Mahallesi'nde yapılan Açık Hava Tiyatrosu'nun 2017 yazında açılması hedefleniyor.
Yaklaşık maliyeti 4 milyon lira olacak olan bu açık hava tiyatromuz inşallah kısa zamanda biterek önümüzdeki yıl burada Kestel'imize ve insanımıza hizmet verecek. Hedefimiz 2017'nin Mayıs sonuna inşallah burayı yetiştirmek.